Merhaba bebişlerim. Vav vav size de vav vav. Nasılsınız? İyi miyiz? Merhaba merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin. Hemen yemeklerini vereyim. 5, 6'sı da burada dostlar, sorun yok. Bir tane de siyah var. O da hemen arkamda. Şu yemeklerini bir vereyim. Yemeğe başlasınlar. Sonra ısındıkları yer var. Oraya da ben yemek ve kuru mama yedekleyeceğim. Tamam geliyor, kızmayın ya. Yemekleri burada. 5'i yemeğe başladılar. Sen neden geziyorsun güzellik? Gel. Gel fıstığım. Hadi sen de geç bakalım. Kuru mamalarını da ağaç altına yedekledim. O karaburun hatırlarsınız ağzına olta iğnesi batan. O yüzden bana biraz kızıyor. Tabii hafif çıkartırken hafif canı yanacak. Yapacağım bir şey yoktu. Ama iyileşti değil mi? Hiçbir şey yok şimdi. Burada bol yemekleri var. Hemen şimdi ben bir üst tarafa, onların yuvalarının olduğu yer var. Oraya da kuru mama ve yemek bırakayım. Hiçbir zaman aç kalmasınlar. Çünkü ben çekilince buraya yetişkin canlar da gelip yiyip bitirecekler. Afiyet olsun. Burası da yavrularımızın yaşamaya çalıştıkları yer. Şuradan geçiyorlar. Arka tarafta inler var. Bakın buraları kazmışlar işte. Burada yaşam mücadelesine devam ediyorlar. Bir tanesi hemen burada. Benim yanıma gelen. Güzellik. Hadi sen çık yemeğini ye. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çocuklar iyice acıkmışlar. Buraya tabaklarını yemekle doldurdum. Bu biraz bana kızdı git buradan diye ama <laughs> yemeğe dayanamadı geldi. Aferin size, afiyet olsun. Doğduğunuz günden beri bakıyorum daha yaklaşmadınız. Gerçi hep anlatıyorum, iyi de yapıyorlar. Şurada kuru mamalarını da yedekledim. Ben şimdi uzaklaşayım. Hepsi rahat rahat karnlarını doyursun. Burada da çocuğumuz var. Onun da yemeğini verdim. Karnını doyuruyor. İleride bakın aracın arkasından geçen canlar da gelip buradan yiyecekler. O tağlarımızın içlerine mamaları yedeklendi. Ben şimdi uzaklaşıyorum. Yoluma devam edeceğim. Afiyet olsun. Çocuklarımızın yemeklerini verdim. Bakın bir tane de şu sol tarafta var. Bu annenin 3 tane de yavrusu var siyah. Onlar da sanırım çalının arkasındalar. Benden sonra gelecekler. Kuru mamalarını da yedekledim bol miktarda.
Afiyet olsun çocuklar. Ben çekileyim de diğerleri de gelip yesin. Buradaki çocuklara yemeklerini vermeye geldim dostlar. İki tane de farklı bir yavru gördüm. Şu çalının içerisine girdiler bakın. Sanırım bunların anneleri yok. Bir tanesi de arkamda. Gel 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 gel. İşte. Gel gel bakalım sen kimlerdensin? Gel evladım. İnşallah anneleri vardır. Buraya yemek koydum. Hemen diğer tarafa da yetişkinleri çağırıp oraya da yemek bırakayım ki yavrular güzelce karınlarını doyursunlar. Buraya da bol miktarda yemek koydum. Bakın yavru orada. Şu bu annenin olabilir. İnşallah onundur. Birazdan öğreneceğim. Onun peşinde geziyor. Sanırım iki yavrusu sağ kalmış. İşte çalılıklarda vesaire doğum yapıyorlar. Ben iki tane gördüm. Belki daha fazla da olabilir. Yemekleri burada. Hemen her zamanki yerlerine kuru mamalarını yedekledim. Şimdi ben diğer tarafa geçiyorum. Orada yemek bittiyse oraya da yemek ilave edeceğim. Kuru mamaları da dolduracağım. Bakın yavrulardan bir tanesi burada. Hemen şuraya kuru mamalarını ilave ettim. Tekrar yemek doldurdum. Bu <laughs> beyazlar buradaki annenin yavruları. Sanırım tahminim doğru dostlar. Oradaki siyah annenin yavruları olabilir. Bol miktarda yemek bırakıyorum. İki tarafa da kuru mamalar ve yemekler de yedekledim. Görüşürüz. İşte anneler bizlere güvendikçe yavrularını getiriyorlar. Hadi yatın bakalım. Buradaki çocuklarımızın da mamalarını yedekledim dostlar. Yemekleri burada. Bakın mamalar hemen şurada çalıların içerisinde. Biraz benden tedirgin oluyorlar. Sen yemeklerini yedin mi? He? Doydu mu karnınız? Size de afiyet olsun. Buraya bolca yemek koydum dostlar. Annemizin 5 yavrusu da sağlıklı. 4'ü burada. Da 5'i de burada. Şöyle göstereyim ben size. İşte. Afiyet olsun. Kınalılar. Doyurun karnınızı bakayım. Geçen gün sadece anneyi gördüm bir yavrusuyla. Demiştim yiyecek aramaya gitmişlerdir diye. Ben kuru mamalarını yedekledim. Hemen sizinle paylaşayım. İşte kuru mamaları da burada. Aracı hareket ettirmiyorum ki güzelce yemeklerini yiyip karınlarını doyursunlar. Mamayı zaten sizinle paylaştım dostlar ağacın arkasında. Bol miktarda yemekleri var. 4 yavrumuz burada. Diğer yavrumuz da benim gitmemi bekliyor şurada. Gördünüz mü?
Ben şimdi biraz daha yemek ilave edeceğim ve hareket edeceğim ki diğerleri de gelip yesinler. Hava bozdu. Yağmurdan önce güzelce bir karınlarını doyursunlar. Buraya iki farklı noktaya yemekler koydum. Bakın burada bir kapta var. Oraya da bıraktım. Şu beyaz bacaklı çocuğumuzu hatırlarsınız. Daha içeride bir bölgeye atılmıştı. Oradan buralara çıkmaya başladı. Gel sen de buradan ye. Afiyet olsun. Ben mamaları yedekleyeceğim. Hemen burada da bir çocuğumuz var. O da gelip karnını doyuracaktır. Ben şu mama yedekleme işini bir halledeyim. Bebiş. Bu küçük bebişler iki taneydiler dostlar. Çok küçük bir anneleri var. Pire ilaçlarını yapmıştım. Bir otağa yerleştirmiştim. Sen oradan ne yapıyorsun? Gel gel gel. Sen çok güzelsin biliyor musun? Gel. Korkmasın korkmasın. Anneyi gördüm ileride. Ben şimdi böyle bir tabak hazırladım. Yarısı yemek, yarısı mama. Bebiş de alıp oraya götüreyim. Annesiyle beraber karnını doyursun. İnşallah diğeri de sağdır. Bebişi buraya kadar getirdim. Anne çünkü buradan çıkıyor. Öyle gördüm. Mamasını da yemeğini de bıraktım. Daha önce ben bunları dediğim gibi otağa yerleştirdim ama anne demek ki orayı sevmedi, bir şeyden korkuyor. Tekrar taşımıştı. Hatırlatayım dedim. Bebişlerden bir tanesi burada. Zaten iki taneydiler. İnşallah hayatta kalırlar. Anne kesinlikle yaklaşmadığı için alamıyorum. Bakın kendini gösterdi, çekim bile yapamadım. Hemen içeriye kaçtı. Afiyet olsun. Bakın anne bu. Kızım yemek yemeye geldi. Yine oradan çıkıp geldi ben uzaklaşınca. Aramızda 20 metre var. Ona rağmen tedirgin. Görüyor musunuz? Demek ki buradan da karnını doyuruyor. O mama yedeklediğim yerleri biliyor. Yavrusunun olduğu yere de mamalarını yedekledim. Devam ediyorum. Çocuklarımızın yemeklerini iki grup halinde verdim. Bir grup burada karnını doyuruyor. Afiyet olsun. Yeni atılan çocuklardan bir tanesini de burada gördüm. Bir iki tane görebiliyorum zaten. Hatırlatayım, 11 tane atılmışlardı. Etrafı avcılar vesaire araçlar park ettikleri için böyle beslemeye çalışıyorum. Burada da yemekleri var. Bizim koca oğlan da buradan yiyor. Sana da afiyet olsun. Sen sıranı mı bekliyorsun? Güzellik. Ben de kuru mamaları yedekleyeyim. Yemekler biterse ilavelerini yaparım. 3 farklı noktaya hemen yemekleri koydum. Bakın yavrular da toparlanmaya başladı. Dağılmışlar biraz. Sakin sakin. Hepinize yetecek kadar var. Burası tamam dostlar. Diğer tarafa geçeceğim. Oranın yemeklerini de verdim. Güzel kızım. Güzellikler. Kova burada.
Tamam, tamam. Acıkıp buraya gelen canlar işte birbirine kaynaşmaya çalışıyorlar. Ben diğer tarafa da hemen bakayım dostlar. Orada da kayalıktaki yavrular inmişti. Onlar da aç kalmasınlar. Hepsine yetişmeye çalışıyorum. Burada bol miktarda yemekler var. Daha yemek işinden sonra mamalar yedeklemem gerekiyor kulübelere. Bakın dostlar, karşıdaki tavada yavrular yemek yiyorlar. Gördünüz mü? Beni görünce biraz tedirgin oldular. Burada yemek var. Pilav. Karşıda makarnalar, çorbalar. Ben şimdi diğer işleri halledeyim. Bakın orada da yavrular var. Gel, gel, gel. Bunlar da bakın arka tarafta. Yine kayalığın o tarafa doğru çıkıyorlar. Hepsi buraya gelecek. Ben şimdi oraya da bir kova yemek götüreceğim tabii ki. Aç kalmasınlar diye. Ama zaman içerisinde sağ kalanlar diyelim, buralara alışacaklar. Bakın dostlar, çocuklar oradalar. Ben onların yemeklerini götürdüm. Tekrar indim. Kuru mama doldurdum. Onu taşıyorum şimdi. Takdir edersiniz ki buradan hepsini birden taşımam mümkün değil. Sen de mi oradan yedin? Gel buraya. Bakın büyükler de gitmiş oradan yiyorlar. <laughs> Ama küçükler artık aşağı inmeye başlamışlar dediğim gibi. Ben şu elimdeki kuru mamayı da bırakayım. Diğer işlerime başlayayım. Yemekleri de kuru mamaları da burada. Şuradan bir geçmeye çalışayım. Siz oradan ne yapıyorsunuz? Niye saklanıyorsunuz? Ben böyle geçiyorum. Onlar öbür tarafa dolaşıyorlar. Fazla da tedirgin etmeyeceğim. İşte buradalar. Şurada bakın. Çekilelim. Büyük çocuklar da benimle gelsin. Siz aşağıdaki yemeği yiyin. Geç bakayım, geç bakayım, geç. Hadi beraber gidelim. Benimle geliyorlar, buradaki yemeği yiyorlar. Yaramazlar sizi. Doyan çekiliyor, diğerleri geliyorlar. Bu sağdaki kızımız yeni atılmıştı, sizinle paylaşmıştım. Seslenince geldi. Diğer üç yavrumuz da ileriden geliyorlar. Burada karınlarını doyuruyorlar. Şimdi başlarında beklemek zorundayım. Diğer çocuklar rahatsız etmesinler diye. Gerçi onların karnı doydu. Etrafta geziyorlar şimdi. Kayalıktaki çocuklar da yemeğini yemeye başladı. Hadi doyurun karnınızı bakayım. Afiyet olsun. Bebişlerimiz burada otağı hazırlamıştık. Anneleriyle buradalar. İki tanesi diğer tarafta. Ben şimdi onlara da yemek getireceğim. Onlar diğer tarafa gelip yediler ama olsun. Buraya da getireyim. Otağımızın içerisinde göstereyim ben size. İki tarafı da bol miktarda mamalar yedekledik. Gel, gel kızım, gel. Siz niye geldiniz?
Buradaki otağımızda da kuru mamaları var. Hadi gelin bakayım. Çocuklar yemeklerin bir kısmını yemişler. Bakın tava neredeyse dolu gibi. Arka tarafta da yavrularımız var. Onlar da gelip buradan rahat rahat karınlarını doyurabilirler. Buradaki tüm kulübelerimize kuru mamaları da yedekledik değil mi çocuklar? Onlar da bana yardım ettiler. Hadi gelin bakalım diğer tarafa geçelim. Çocuklarımızın yemeklerini verdik. Yavrulardan bir tanesi geldi. Bir tanesi de hemen dış tarafta. Şu çalıların arka tarafında, o da gelip yiyecektir. Ben buraya bol miktarda yemek bırakıyorum. Şimdi kuru mamalarını yedekleyeceğim. Kova yanımda. Heh, geldi. Gel bakalım, gel güzelim. Gel karnını doyur. Afiyet olsun. Hepsine yetecek kadar yemek bıraktım. Sen nereden geliyorsun? Gel. Hepsi bir yerlerden dolaşıp geliyorlar işte. O da orada oyun peşinde, karnı tok. O da bizim yavrulardan. Ben şimdi kuru mamalarını yedekleyeyim. Afiyet olsun. Tamam tamam. Hepinize yetecek kadar var sarı çocuk. Her yere bol miktarda yemek, mama bırakıyorum dostlar. Bakın orada da yemek var. Hepsinin karnı tok. Şu an gezme, oynama peşindeler. Burada kuru mamaları var. Sen burayı bekle, tamam mı? Heh. Orada da bol miktarda yemek var. Acıkan gelip oradan karnını doyurabilir. Yavrularımız da geçti, şimdi yemeğe devam ediyorlar. Hava da bozdu. Allah'a emanet olun. Buraya da bol miktarda kuru mama ve yemek doldurdum dostlar. Bakın alt taraf kuru mama, üst tarafta yemek. Sanırım arayışa geçmişler. Bunun emsalinde iki yavru, bir tane anne olacaktı. Onlar da buralardadır. Gelince karınlarını doyururlar. Bol miktarda bırakıyorum. Hadi sen de ye. Afiyet olsun hepinize. Şu çocukların mutluluğunu sizinle paylaşayım. İşte beni görünce böyle mutlu oluyorlar. Ben de onları görünce mutlu oluyorum. Kara çocuk da geldi. Acıkmışlar. Tavalar bomboş. Mamalar her şey bitmiş. Ben bir an önce şu çocukları bir doyurayım dostlar. <laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Bebişler, korsanlar. Küçük bebişlerim de burada. Hepsi buradalar. Koca çocuk da burada. Hadi başlıyoruz. Bu güzelliği bir kez daha göstereyim. Her tarafı yemekle doldurdum dostlar. Bakın burası yemek. Burayı bitirdiler. Bir kez daha doldurdum. Afiyet olsun. Ben şimdi kuru mamaları yedekleyeceğim. Kızım hoş geldin. Hoş geldin kızım. O korkan annelerden.
Bu siyahlar da bu annemizin yavruları. Korsanlar da o siyah annenin yavruları. Hepsiyle tanışmış oldunuz. Sen doydun mu? Yemişsin bak, burnundan belli. Ben şu kuru mamaları da yedekleyeyim. Ondan sonra devam edeceğim. Yavrular kuru mamayı kontrol ediyorlar. Kuru mama burada. Gel gel. Hepsinin karnı tok dostlar. Kuru mamalarını da yedekledim. Tavalarımız yemeklerle doluydu. Bakın bunu da bitiriyorlar. Ama hepsi doydu. Burada da bol miktarda yemekleri var. Kara çocuğum da doydu. Hepsi tamam. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dostlar araçtan yemek dolduruyorum bakın. Şu çocuğumuzun haline bakın. Gel gel güzelim. Gel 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 kızım gel gel. Acaba bebişleri var mı? Bakacağım dostlar. Önce şu çocuğu bir doyurayım. Kemikleri sayılıyor. Gel evladım gel gel. Bu çocuk inanılmaz acıkmış dostlar. Korkunç aç. Kim bilir kaç gündür bir şey yemedi. Bu şekilde getirip atmışlar. Ben tekrar yemek ilave edeceğim. Tamam evladım tamam. Tamam oğlum. Bir karından doyursunlar. Ben araçtan tekrar kovayla yemek getireyim. Bu yeni can inanır mısınız dostlar hala yiyor. Bir sürü iş yaptım bakın. Burada yavrulara götürmek için tava hazırlıyorum. Mamalar yedekliyorum. Buraya yemekler yedekliyorum. Aracı toparlıyorum. Ve geldiğinden beri durmadan yiyor. Helal hoş olsun. Afiyet olsun. Diğer çocuklarımız da orada. Onlar da gelip karnını doyuracak. Ben kuru mamalarını da hemen göstereyim. Kuru mamalar da burada. Etrafa bakacağım dostlar besleme süresince. Yavruları var mı yok mu bilemiyorum. Henüz yavru falan da göremedim. Buraya bebişler için yemek ve kuru mama getirdim. Bebişleri göremiyorum ama. Anne benimle beraber geldi. Zaten iki bebişi kalmıştı. Etrafa bir bakacağım. İnşallah buralardadır ya da geziyorlardır. Bazen şu arka taraflara geçiyorlar. Bakacağım. Sen ye. Ben de etrafı dolaşayım. İşleri buldum dostlar. Anne taşımış. Hatta diğer annenin yavrusu da burada. Ben yemeği ve kuru mamayı ıslanmayacak şekilde iç kesime koyacağım. Şimdi bunlar da gelecek. Gel gel. Aferin size. Geçen gün şiddetli sağanak yağmurda demek ki buraya getirdiler. İki anne yavruları birleştirmiş bakın. Ve onun yavrusu var. İki tane de bunun kalmıştı. Hadi gelin bakayım karnınızı doyurun. Ben çekileyim. Yemekleri yanımda. Yaşlı kızımın yemeğini verdim. Şimdi içeride kulübesi var onun. Oraya kuru mamalarını yedekleyeceğim. Arada kuru mama bırakabiliyorum yemek yetmeyince. Bugün ona çok güzel yemekler verdim. Afiyet olsun. Sen karnını doyur.
Ben mamaları yedekleyeyim. Siz karnınızı doyurdunuz. Bu siyah anne ileriye gelecek benimle. <laughs> Diller dışarıda, benimle geziyorsunuz. Göbek şişti bakın. Güzellik. Bu güzel kızımızı belki hatırlarsınız. Aylar önce annesiyle atılmıştı. Çok sonra annesi kayboldu. Daha doğrusu başına geldiğini siz tahmin edersiniz. Bu çalıların içerisine saklandı, korktu, kaçtı derken şimdi beraber geziyoruz güzellikle. Düşman çatlatıyoruz değil mi kızım? Aferin benim güzelim, aferin benim güzelim, aferin benim güzelim. Mamaları yedekledik beraber. Bakın burada bol miktarda mama bırakmak zorundayız. Onları da bıraktık. Dinlendi mi biraz? Ben gidiyorum. Hadi görüşmek üzere. Bu beni takip eder, ileriye kadar gelir. Buradaki çocuklarımıza kuru mama ve konserve verdim dostlar. Arabamda biraz yemek kaldı. Onu ileride küçük yavrularımız var. Onlara ayıracağım. İçeri ıslanmayacak şekilde de kuru mamalar yedeklendi. Doyurun karnınızı bakayım. Afiyet olsun. Bahsettiğim küçük yavrularımızı burada bol yemek bırakıyorum dostlar. Buraya kuru mamalarını yedekledim. 5 tanesi burada, bir tanesi annenin yanında hemen arka tarafında. Şimdi ben çekileyim. O da gelip karnını doyursun. Çünkü ileride birkaç noktaya daha kuru mamalar yedekleyeceğim. Buradaki çocuklarımıza da bol kuru mama, üzerine konserve açtım. Güzelce karından doyuruyorlar. Kayanın altına da ıslanmayacak şekilde kuru mamalarını yedekledim. Burası da tamam dostlar. Çok şükür. Ulaşabildiğim bütün canlar tok. Gerisi de Allah'a emanet. Çocuklarımız acıkmışlar. Bu 3 tane yavru da sürüsüyle bu tarafa doğru gelmiş. Sanırım diğer tarafta yemekleri bitti. Bu yemekleri de taze topladık. Daha dumanı üstünde. Bol bol yiyin bakalım. Sakin. Hepinize yetecek kadar var. Şu yaramazlık yapanı uzaklaştıracağız. Evet. Önce diğerleri yiyecek. Sonra o gelecek. Gel kızım gel. Bakın orada da canlar var. Onlar da buraya geliyorlar. Buraya da kuru mamalarını doldurduk. Suları da var. Görüşürüz. Afiyet olsun. Tamam kızım, ben uzaklaşıyorum. Tamam gel ye. Bizim ufaklığın da mamasını, yemeğini verdik. Kuru mamalarını da yedekledik. Anne geldi az önce. Diğer tarafta yemeğini yedi. Afiyet olsun. Doyur karnını bakalım. Onların da kuru mamaları yedeklendi. Şöyle göstereyim. Burada kuru mamalar var. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Küçük anne ve yavrularımızı da doyuruyoruz. İnanın dostlar, yemeğin dumanı üstünde daha. Ilık ılık yesinler, içleri ısınsın. Kuru mamalarını yedekledik. Şimdi sularını tamamlayacağım. Bitmek üzere. Afiyet olsun. Burada yemekleri doldurduk. Bakın üzerinden dediğim gibi duman çıkıyor. Soner şimdi aracı getirecek. Suları taşımayalım dedik. Orada da besleme yapıyoruz çünkü. Sular bitmiş, dolduracağız. Kuru mamaları yedekledik. Sularımız geldi. Yemekler dolu. Biraz sıcak geldi herhalde. Soğuyunca yerler. Afiyet olsun. Bu anne geçen gün çöplükten kurtardığım anne. 6 yavrusuyla beraber kurtarmıştım. 3 yavrusu burada. Diğerlerine bakıyorum. Bir yeri çalıların içerisine mi girdiler bilemiyorum. İnşallah buradadır. Ne yapayım dostlar? Diğer yetimlerimiz de hemen yan tarafta, onları da göstereyim size. Buraya da yemekleri doldurdum. Onlar da buradan karınlarını doyuruyorlar. Size de afiyet olsun. O sarılardan bir tanesini göremedim. Sanırım o da gezmeye çıkmıştır. Biraz açık renk olanı vardı, beyazımtırak. Besleme süresince kontrol edeceğim çevreyi. Afiyet olsun. Buraya da yemekler koyduk. Bu çocuğumuz yedi. Diğeri de yavrularla beraber yedi. Bakın burada yemeklerimiz var. Burada da yemekler var. Bu kızımızı hatırlarsınız. Şunların annesi. O sürüyü de buraya çektik. Artık alt tarafta besleme yapmıyoruz. Kulübelerin olduğu yerlere alışsınlar. Soner da otağın içerisine mamaları yedekledi. Şimdi iç kesime geçeceğiz. Su ve mama götüreceğiz. Kulübelerimize yedekleme yapacağız. Bu bebeşlerimizin de karnı tok. Hadi gelin bakalım. Bunların ikisi ayrılmamış. Diğer beyaz olanı, dediğim gibi gri olanı geziyordu. O ileri bir yere gitmiş olabilir. Bulacağız inşallah. Kulübelere mamaları yedekliyoruz. Soner o işleri hallediyor. Ben de su taşıdım. Buradaki çocukların sularını doldurdum. Bakın karınları tok olanlar yatıyor. Yemekleri dolu. Burada yemek var. Bu kulübemizin içerisi de mamalarla dolu. Yalnız yavrulardan 3 tanesi burada dostlar. Tahminim anne arka tarafa bir yeri de saklıyor olabilir. Şimdi peşin peşin kimsenin günahını almayayım. Bir dahaki beslemede her şey ortaya çıkar. Ya da gelip burayı da buldular. Zaten hep kontrol ediyorlar. Yani ben henüz bu videoyu yayınlamadım. Bu olay gerçekleştikten sonra izliyorsunuz siz bu videoları. Bazen yanlış yorumlar yapılıyor. İşte siz yayınladığınız için buluyorlar gibi. Hayır efendim. Ben bu canı kurtardım. Henüz yayınlanmadı bile.
Bu kasıtlı olarak biraz sonra yayınlıyorum ki yerini bulmasınlar. Yine de işte keşif kolları geziyor. Hep dedim. İnşallah öyle bir şey olmamıştır. Afiyet olsun. Hepsinin bol miktarda yemeği, maması var. Bu bölgedeki çocuklarımızın da yemeklerini bol miktarda bırakıyoruz. Biraz sıcak geliyor herhalde. Soğuta soğuta yiyecekler artık. Suları doldurduk dostlar. Size afiyet olsun çocuklar. Bir tanesi karnını doyurdu, orada yatıyor. Bakın her zamanki yerlerinde de bol miktarda kuru mama bıraktık. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Aferin benim kızıma. Yavrusunu da almış gelmiş. Arkada yavrusu var. Sadece yemek değil, yan tarafta bol miktarda da kuru mama bıraktık dostlar. O kabı da yemekle doldurduk. İki yavru daha var bu bölgede. Farklı annenin. Onlar da buradan yiyecekler. Şimdi bir ileriki noktaya da yemek ve kuru mama yedekliyoruz. Arka tarafımızda bir noktaya da bol miktarda mamalar bıraktık. Bakın Soner de dışarıda diğer canları çağırıyor. Ben hemen çekileceğim. Size korkmayın evladım, korkmayın. Şöyle göstereyim. Hadi doyurun karnınızı. Afiyet olsun. Çocuklarımızın karnını güzelce doyurduk. Hepsinin karnı tok. Biraz sonra size yemekleri de göstereceğiz. Hatta aracımızda bir kova daha yemeğimiz var. Onları da ortam sakinleştirdikten sonra anneler ve yavrulara pay edeceğiz. Tabaklarda servis yapacağız. <laughs> Diğerleri burada dinlenme peşinde. Soner kulübelere mama yedekliyor. <laughs> Sen yatıyor musun? Güzellikler. Kimi kulübelerin içerisinde. Ben sizlere yemekleri de göstereyim. Buranın bayağı bitirmişler. İlaveleri yapacağız. Afiyet olsun. Bal kızımız yer değiştirmiş. Oradaki verandada bugün. Güzellikler, gelin bakalım. Bütün kulübelerimize mamaları dolduracağız. Kesinlikle aç kalmamaları gerekiyor. Burayı da göstereyim dostlar, bakın. Bol miktarda yemekleri var. Göbüşler de doydu. Ben şimdi su oluklarını temizleyeceğim. Dediğim gibi ondan sonra işlerimize devam edeceğiz. Bunlar da bizim yetimlerimiz. Bal kıza kızıyorlar şimdi. Sularını doldurduk. Kulübelerimizin hepsinde mamalar var. Tavaları da yıkadım. Hazır olsun. Bir dahaki geldiğimizde tertemiz yemeklerini koyarız. Şimdi tabaklarında yemekleri var. Yoğurdu güzellik. Bak burada arkadaşlar var. <laughs> Doyurun karnınızı bakalım. Sen kız onlara. Balkız sen yedin ama numaradan yiyormuş gibi yapıyorsun.
Hadi bakalım, size de afiyet olsun. Ben diğer tarafları bir kontrol edeyim, oldu mu? Kızımı tekrar kontrole geldim. Değil mi güzellikler? Bebişler de burada. Bol yemek bıraktık. Suları var. Gidip gelip yiyorlar. O yaramaz karaburun sen miydin? Sen uslu çocuksun burada. Evet, usluyuz tabii. Çok da güzeliz. Almam ben kızım. Almam. Almam ben senin bebişlerini. Sevdim sadece. Bir tane de burada var. Yodo. <laughs> Sırayla geliyorlar. Sen de gel. Hepsi birbirine benziyor. Hadi bakalım. Sen yuvayı mı bekliyorsun? Sen oranın bekçisi mi bıraktılar seni? <laughs> Güzellik. 5 bebişimiz de anneleriyle burada. Dediğim gibi dostlar, yemekleri, kuru mamaları, her şey tam. Karınları tok. Şimdi anne yemeyecekler. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Buradaki bütün işlerimizi tamamladık. Hareket edeceğim. Ondan önce çocukları sizinle bir paylaşayım. <laughs> Şimdi oyun zamanı. Oyun oynuyorlar. Güneş de batmak üzere. Bu tarafı da göstereyim. Geçen söyledim, çiçek tarlası gibi. Şu güzelliklere bir bakın arkadaşlar. Harikalar.
Rahmetli Barış Bilici adına Selin Bilici'ye çok teşekkür ederiz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.